Merhaba sevgili Tireliler. Sizlere bugün Tire tarihine tanıklık yapan Atatürk Parkı'ndan sesleniyorum. Şimdi mikrofonu vatandaşımıza uzatıyorum. Haydi gelin. Nasıl buldun amcacığım Atatürk Parkı'nı, beğendin mi?
Çok güzel. Beğendim. Yapılan işler güzel. Her işi güzel yani.
Şimdi tabi değişmiş, güzel gördüm. Hani iyi, çok güzel. Ben sevdim. Torunumu da sevdim. Ben gelmiyordum. Torun getirdi. Şöyle bir görürsün çok güzeldi, açılış olacak diye geldim çocuğum işte. Ne yapayım, sevdim. Sevdim çocuğum, çok güzel. Yapan sağ olsun. Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş. Yani çok beğendik. Hem çocuklar için hem bizler için çok güzel olmuş. Belediye başkanımıza buradan çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Belediye başkanımıza bu güzel e, çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. E, çok sağ olsun.
Ay çok güzel, bayıldım ben. Bitişini gördüm, bayıldım. Oğlumuz o bizim, evladımız. Çok teşekkür ederiz ona. Bizim evimizin önünde park var, tertemiz. Çöplerimiz atılıyor, parklarımız tertemiz. Harikayız, biz memnunuz oğlumuzdan. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
İnşallah kazanır.
Ee, Allah ne hayırlıysa onu versin, olur mu? İnşallah kazanır.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
O bizim evladımız.
Ha, evladımız zaten.
Başkanım, bugün Atatürk Parkı'nın açılışını gerçekleştireceksiniz. Biz vatandaşlarınıza söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Efendim, öncelikle tarihi Atatürk Parkımızı yenilemenin vermiş olduğu mutluluğu yaşıyoruz. Yenilenen Atatürk Parkımız tüm Tireli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah burada çok güzel vakit geçirirler, çok güzel anlar yaşarlar. O eski günlerdeki o renkli günlerinin burada tekrar yaşaması umuduyla bu parkımızı olması gerektiği şekilde yenilemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burada büyük bir emek sarf ettik, büyük bir imalat ortaya koyduk. Haziran sonu itibariyle başladığımız çalışmaları Mart sonu itibariyle yaklaşık olarak bitirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yaklaşık dokuz ayda böyle güzel bir imalatı bitirerek halkımızın hizmetine sunmak da bizim için çok önemli bir noktadır. Burada görmüş olduğunuz bütün imalatta bizim kendimize ait şahsi mesleki tecrübemizin bir dokunuşu vardır. Bu köprünün tasarımından havuzun imalatına, çevredeki dekoratif taş duvarlardan oturma gruplarına kadar her şeyle ilgilendik. Alt tarafımızdaki halı sahamızı yeniledik. Neredeyse yıkıp yeniden yaptık. Sandviçler sokağımızdaki o el dokunulması gereken noktalara dokunduk ve içindeki yolu yeniledik. Çok güzel bir imalat ortaya koyduk ve aynı zamanda yenilediğimiz Cumhuriyet Meydanı'yla da uyumlu bir hale getirdik. Tüm Tireli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok güzel vakit geçirdikleri, çok güzel zamanlar geçirdikleri, güzel anılar biriktirdikleri, çocuklarımıza bırakabileceğimiz güzel bir eser olsun diliyorum. Tüm Tireli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.